Sivas'ta bulunan Gök Medrese'nin, bu muhteşem yapının ilginç bir hikayesi var. Hikayenin başrolünde de bu mavi çiniler var. Rivayete göre Timur buradan geçerken bu mavi çiniler, mavi çiniler atının gözünü alıyor ve Timur attan düşüyor. Yere kapaklanıyor. Osmanlı hükümetiyle tabii e, Osmanlı Devleti ile anlaşmaya varmış olan Timur, kan dökmeyeceğinin sözünü vermiş olan Timur sözünü tutmuyor. Burayı yakıyor. E, kan dökmedim diye de hatta söylüyor e, rivayete göre, yakarak çünkü öldürdüğü için insanları. E, mavi Çinilerin yüzünden düşünün. Halefler yani talebeler vefat ediyor, şehit oluyor. E, Sivas'ta bulunan Halfelik Mezarlığı da oradan geliyor. O halefler oraya defnediliyor. Halfelik Mezarlığı'nın adı da e, talebelerden, haleflerden geliyor. Görmüş olduğunuz gibi Gök Medrese'nin son hali, mavi çiniler burada. Sahibiye Medresesi olarak da anılıyor burası. Adı. Düşünün, böyle mükemmel bir yapı, muhteşem bir yapı ve mavi çiniler.